Tamam oldu mı? işte tamam. Hayır dünkü kanalda ayarlı değil ama bu. Tamam. Bu da güzel çalıyor açılıyor bence ya. Aşkım ben çok yedim galiba karnım çok fena. Ama var ya mükemmel yemek yapıyor. Evet çok güzel, güzel yemek yapıyor ya. ya. Yap. Aşk olsun güzel. ya aşk olsun sana geçen hafta çıkıp fayda kim yaptı? Ama <laughs> ne yapıyor bu adam ya? Tamam ya. Ne geçeyim ben bu adam acaba acemi... başımıza iş almayalım. Allah Allah şey e, Ayşegül ah akşam heyecan. sinemaya gidelim mi? Akşam sinemaya gidelim Burak'ı da arayalım evet. diyorum akşam ben. Akşam Burak'ı da arayalım Burak'ı da alalım. Bak, bak. Yine eniştemiz. Şey ya. Boş. Tanıyor olabilir misin? Ya, bu adamı? tanımıyorum. İlk kez görüyorum. Onu. Allah Allah. Neyse canım sakin ol. Allah Allah. Sen sakin ol. Tamam boş Kendini ver. Çökelim. Ne yapıyor ya? Çek bakalım hadi. Boş ver canım sen niye çek? Ya Allah aşkına biz ne çekiyoruz ya. Ben şey yapacağım. Şu kamerayı mısın? Tamam Sabah canım. Tam bir şey söyleyeceğim. Ya. Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Ya Bunu canım yapayım. korkma. Belki bir şey soracaktır. Bir şey Neden, vardır. Adam niye geliyor şimdi buraya? Ya nereden bileyim ben? Allah Allah. Of. Merve Hanım iyi günler. Kosif Torto'dan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı BMW 1 serisi araç Sevgililer Günü hediyesi olarak sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye alındı. Nasıl ya? Hazır <laughs> Sevgililer Günü kutlu olsun. Merve. Şaka mı bu? <laughs> ya saçmalama gerçekten mi? <gülüyor> <gülüyor> Aşkım ya teşekkür ederim. Ay kırmızı evde. Bak plakayı gördün mü plakayı? <laughs> Merve. 15, 15 gün araştırmanın 15 Aşkım seni canım, seviyorum seni ben çok seviyorum seni çok seviyorum ay inanmıyorum sen sabahtan beri bu yüzden mi kamera evet, yapıyorsun? güle güle kullanacağım arkadaşım. <gülüyor> <gülüyor> çok güzel bir <olur>. şey Dikkat <gülüyor> et. <gülüyor> çok güzel. Aç <olur>. hemen Yavaş <laughs> kullan. Yavaş <laughs> kullan dikkat <laughs> et. Çatlağa bakar mısın nasıl koşuyor? <laughs> Ama ya. yedi biliyor musun bas yani.